Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere üç yüz metrekare arsa üzerine dört oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan akıllı ev sistemleri, köşe başı, özel otoparklı ve özel yüzme havuzlu lüks bir villa gezeceğiz değerli dostlar. Gerçekten harika bir villa. Denize mesafemiz sadece ve sadece üç yüz metre. Mükemmel bir deniz manzarasına sahip değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim dış cephesini gösterdikten sonra şöyle otopark önünden e, içeri girelim. Hemen zaten görmüş olduğunuz gibi son derece şık bir şekilde tasarlanmış. Dış cephesi komple montalama sistemiyle yapılmış. Otopark alanımız bu şekilde. Bahçe duvarlarımız tamamen taş duvarla örülmüş. Üzerine çok güzel demir ferforjelerle e, dönülmüş. Yüzme havuzuna geldiğimizde gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah, güzel bir yüzme havuzuna sahip. Denge deposu, motor dairesi, havuz kobrası, havuz merdiveni tamamen hazırlanmış. Güzel bir şekilde duruyor değerli arkadaşlar. İskanı alındı, kat mülkiyeti yapıldı. Akıllı ev sistemleri dedim. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemlerine sahip güzel bir villa. Tabii e, arsa alanı çok geniş olduğu için arkadaşımız şöyle yapmış. Genelde yerlere altmışa yüz yirmi yarım at kalebodurlar döşenmiş. Çünkü burası yazlık bölgesi. Çünkü e, yazın sadece kullanıyor. Yaban otlar çok çıktığından tabii siz isterseniz kalebodurunu kırar, toprak alanı istiyorsanız toprak alanı düşünebilirsiniz. Ön cephemiz montalama sistemi. Yan cephemiz tamamen doğal taşlarla kaplanmış. Köşe başı, köşe parsel değerli arkadaşlar. Yani önümüz park, yol tamamen açık. Yan tarafımız gene e, caddeye cephe. Şöyle etraflıca dolaşalım. E, gerçekten mükemmel bir ev. Tabii fiyatını da söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu güzel evimizin fiyatı on iki milyon beş yüz bin Türk lirası. on iki milyon beş yüz bin Türk lirası. Ee, az önce otopark alanında giriş yaptık. Hemen burada da yaya giriş kapımız var. Önümüz tamamen açık değerli arkadaşlar. Şöyle arka tarafa doğru gidelim. Yani çelik kapıya doğru gittiğimizde de alanımız tamamen bu şekilde hazırlanmış değerli arkadaşlar. Şimdi çelik kapının önüne geldiğimizde çelik kapının arka tarafında da gene patlak taşlarla dekor edilmiş. Kapımızı açtığımızda güzel bir koridor alanına sahip değerli arkadaşlar. Sinan kardeşimle beraber şimdi akıllı ev sistemleri dedim. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada bir ekranımız var. Akıllı ev sistemleri hazırlanmış. Eve giriş, evden çıkış, yani dünyanın neresinde olursanız olun bu uygulamayı cep telefonunuza indirdiğinizde evinizin kontrolünü yapabiliyorsunuz. Sinan kardeşimi içeri davet ediyorum. Hemen giriş kısmında çelik kapının arkasında güzel bir E, lavabo alanımız var. Sinan şöyle bir göster. Kütahya seramikten döşemesini yapmış. Çift açılımlı vasıtas pencere, tuvalet alanı ve Hilton dolabı düşünülmüş. Ayrı mutfak demiştim değerli arkadaşlar. Genelde merdiven altına koyuyorlar. E, bura merdiven altını kiler olarak değerlendirebilirsiniz. Genişçe bir alan bırakılmış. Biz hemen mutfak kısmına geçelim. Mutfak kısmına geçtiğimizde altmışa yüz yirmi porselen seramiğimiz var. Gördüğünüz üzere gayet de güzel bir şekilde tasarlanmış. Mutfaktan da sürgülü kapı verilmiş. Bahçe alanına çıkış için. Son zamanlarda kulpsuz modellerden mutfak dolabımız yapılmış. Lake malzemelerden üstü de çimstone tezgahımız var. Set üstü ocağı buraya düşünülmüş. Dablumbaz yerimiz, siyah granit evye, bulaşık makinesi, fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanı. Bu mutfak alanımız son derece çok amaçlı, çok kullanışlı düşünülmüş. Her iki tezgah arasında da gene antresit renginde seramikler kullanılmış. Tavan yüksekliği çok iyi. Şurada bir aparat görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Akıllı ev sistemleri dediğim için burada en ufak elektrik kaçağı veya su kaçağı olduğunda o hemen algılar, sizi uyarıya, e, uyarır diye düşünüyorum. Bu projenin en güzel yeri de giriş kısmında odanın olması. Tabii biz mutfağı tanıttık. Salona geçmeden önce giriş kısmında bir yatak odası olması gerçekten çok güzel. Tabii görmüş olduğunuz gibi panjuru bilinçli olarak açmadım. Amber renginde led ışıklarımız var. E, ortaya avize hani biraz da ışıklı bir şekilde gözüksün anlamında panjuru açtığınızda odadan da veranda alanda çıkabiliyorsunuz. Kalorifer tesisatlarımız döşenmiş. Odamız yaklaşık on yedi metrekare değerli arkadaşlar. Gayet güzel, geniş, ferah bir oda. Şimdi salona geçeceğiz. Yani mutfağımızı tanıttık, birinci odamızı tanıttık. Şimdi salon kısmına geçelim. Gerçekten güzel bir salona sahip. Gördüğünüz üzere havuz alanına çıkış için sürgülü kapımız var. Veranda alanına çıkış için ayrıca bir sürgülü kapımız var. Çift kademeli led ışıklar verilmiş değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere alçı çalışması yapılmış. Aydın Didim Fevzi Paşa mahallesindeyiz. Denize çok yakın konumdayız. Full deniz manzaramız var. İki katlı dübleks daireden bahsediyoruz. üç yüz metrekare arsa içerisinde köşe başı, dört oda, bir salon, ayrı mutfak. Gördüğünüz üzere televizyon ünitemiz de bu şekilde. Ufak tefek eksikleri var. Bunları çok bir dikkate almayın. En yakın zamanda giderilecek. Şimdi üst kata çıkacağız. Üst kata çıkarken ebeveyn banyonun olması da çok iyi değerli arkadaşlar. Aynı zamanda odamızın bir tanesi de ebeveyn banyolu. Mersin beji dediğimiz bej mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Antresit renginde kare korkuluklarımız söz konusu değerli arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkarken gördüğünüz üzere çift üstü sabit, altı çift açılımlı olmak üzere güzel merdiveni aydınlatmak için pencereler yapılmış. Tabi Tavanda, merdiven kovanın tavanında tamamen beyaz led ışıklarımız söz konusu. Üst kata çıktığımızda güzel bir antre alanımız var. Ne yapalım Sinan? Hemen genel banyomuzu tanıtalım. Banyo gerçekten mükemmel olmuş. Çift evye kullanılmış gördüğünüz üzere değerli arkadaşlar. Altta Hilton dolap, genel lake malzemeler yapılmış. Çift evye. Tabi şöyle düğmeye bastığımızda led e, ışıklı güzel bir aynamız söz konusu. Burada da çamaşır makinesi yeri kabin içerisine alınmış. Termosifon alanı üst tarafına düşünülmüş. Tuvalet alanı gördüğünüz üzere burada. Tabi duşakabinimiz şeffaf temper camla yapılmış değerli arkadaşlar. Duş telefonu veya duş spreli tamamen seramiğin içerisine. Duşakabinin içerisine girdiğimizde seramikten de çok güzel bir niş yapılmış. Şampuanınızı, sabununuzu vesairenizi koymak açısından çift açımlı vasıtas penceremiz söz konusu. Değerli arkadaşlar, banyomuzu gördükten sonra hemen ikinci yatak odamıza geçeceğiz. İkinci yatak odamız da fevkalade geniş ve ferahtır. Gördüğünüz üzere tabi antresit renginde süpürgelikler yapılmış. Yerler gene e, seramikten yapılmış. Oldukça güzel bir balkona sahip değerli arkadaşlar. Ben şu anda teras kısmında, teras kısmı yani balkon kısmında denizi net bir şekilde gö- görüyorum. Şimdi balkona çıkalım. Oldukça güzel, rahat bir balkona sahip. Hemen karşı tarafta Adnan Menderes kampüsü değerli arkadaşlar. Yani kampüs da var. Burada ne alırsanız zarar etmezsiniz. Yapılaşmanın yoğun olduğu bir yerdeyiz. Sinan kardeşim hem arazi hem deniz manzarasını çekmeye çalışıyor. Tabii ikinci odamız bu şekilde. Balkonumuz da bu şekilde değerli arkadaşlar. Şimdi diğer odalarımıza geçiyoruz. Dediğim gibi kalorifer sistemleri döşenmiş, telefon, televizyon sistemleri hazır. Hepsi hazır kurulu bir şekilde. Şimdi üçüncü yatak odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Kapıyı açtığımızda ufak bir hol alanımız var. Hemen karşımızda e, ebeveyn banyomuz mevcut. Banyonun üzerine çok durmayacağım. Zaten banyolarda kullanılan seramikler Kütahya seramiğin gayet de güzel bir şekilde tasarlanmış. Odanın içerisine geldiğimizde az önce bulunduğum balkona gene çıkışımız söz konusu. Sürgülü kapı ve ön cephe e, yine Fransız balkonumuz var. Fransız balkonun önüne de kare korkuluklar yapılmış. Hem e, Akbük manzarası hem Akbük Körfezi'ne hakim bir yerdeyiz. Denize çok yakın konumdayız. üç yüz metre mesafe, iki yüz elli üç yüz metre mesafedeyiz. Şöyle enteresan bir şey oldu. Ben deniz mesafesini ölçerken bir müşterim gelmişti değerli arkadaşlar. Ben o zaman için denize iki yüz metre demiştim. Eve bakmaya gittiğimizde deniz mesafesini ölçtüğümüzde yüz metre çıkmıştı. Müşteri bana hakikaten şunu söyledi. Ya Miraç Bey, siz iki yüz dediniz, yüz metre çıktı. Ben şeffaf söylüyorum değerli arkadaşlar. Yani ben mesafeyi çok böyle aman çok yakındır demiyorum. Geldiğinizde de sizler de göreceksiniz değerli arkadaşlar. Şimdi üçüncü odamızı tanıttıktan sonra dördüncü odamızın içerisine gireceğiz değerli arkadaşlar. Dördüncü odamızda gördüğünüz üzere on altı metrekare, on altı metrekare Ölçülerinde yatak başları vavyen şeklinde, tavanda amber renk led ışıklarımız var. Ön tarafta da gördüğünüz üzere güzel bir Fransız balkonumuz söz konusu. Önümüzde yol, yoldan sonra ufak bir park, parktan sonra tekrar yol devam ediyor değerli arkadaşlar. Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeydik. Bugün sizlere dört oda, bir salon, ayrı mutfak, üç yüz metrekare arsa üzerinde özel otoparklı, özel yüzme havuzlu, köşe başılı akıllı ev sistemlerine yapılmış güzel bir villa gezdik hep beraber değerli arkadaşlar. Fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı on iki milyon beş yüz bin Türk lirası değerli arkadaşlar. on iki milyon beş yüz bin Türk lirası. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.